Cumhurbaşkanlığına dev helikopter geliyor. elli beş kişiyi taşıyabilen askeri helikopterin maliyeti ise tam altmış milyon dolar. Amerikan ordusu özellikle Afganistan Savaşı sırasında kullandığı ve savaşların vazgeçilmezi Amerikan yapımı helikopterlere Türkiye yeniden ilgi göstermeye başladı. iki bin on iki yılında sivil askerlerin sevkiyatı sırasında silahlı saldırıya uğraması sonrası o helikopterlerin alımı gündeme geldi. Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun başkanlığında Savunma Sanayi İcra Komitesi Ocak ayında toplandı. Daha önce altı adet alınması kararlaştırılan Chinook'ların sipariş sayısı on bire çıkarıldı. Yeni sipariş taleplerinden dördü Genelkurmay Başkanlığı'ndan geldi. Bir Chinook helikopterse Milli Savunma Bakanlığı tarafından istendi. Zaman Gazetesi'nin haberine göre Milli Savunma Bakanlığı altmış milyon dolarlık helikopteri V I P hizmete uygun biçimde istedi. Bakanlığın çift pervaneli helikopteri teslimatı sonrası saraya devredeceği iddia edildi. Gerektiğinde içinde savaş uçağı ve zırhlı mekanize araçlar, top gibi silah sistemlerini taşıyabilen bu kadar büyük bir helikopterin sarayda hangi amaçla kullanılacağı ise merak konusu oldu. Halen Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama'nın da seyahatlerinde destek amaçlı kullanılıyor. Dünyaca ünlü helikoptere savunma sistemi, top gibi ağır silahlar da monte edilebiliyor. Şimdiye kadar siparişi verilen altı helikopterden beşi Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na, biri de Özel Kuvvetler Komutanlığı'na tahsis edildi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine girmesinin ardından helikopter özellikle asker sevkiyatında büyük önem taşıyacak. Ancak askeri amaçlarla kullanılan helikopterin altmış milyon dolar olan birim fiyatının saray için V I P hizmete dönüştürülmesi halinde maliyetinin artabileceği kaydedildi.